Ereğli, bu açıklamayı iyi izleyin. Erdemir'in özel endüstri bölgesi olmasına tamamen karşıydık. Özel endüstri bölgesi olduğu zaman Ereğli Belediyesi'ne her sene ödeyeceği yüklü miktardaki parayı ödemeyecek. 18 Eylül 2024 yılında özel endüstri bölgesi olmasıyla ilgili kararına karşılık bir dava açmıştım. Danıştay Savcılığı kararın hukuka uygun olmadığına dair görüşünü belirtti. Biz Ereğli'nin geleceğinin karartılmasına karşıyız. Köylerimiz huzur evine döndü. Köyde yaşayan genç nüfus kalmadı. Burnumuzun dibinde Erdemir olduğu halde burada işe giremiyorlar. Ereğli'nin cefasını çeken buranın çocuğu sefasını da çekmek zorundalar. Biliyorsunuz ki Erdemir'in bağlı olduğu bir odamız var. Ama oda başkanımızdan hiç ses yok. Hani aşkım Ereğli diyenler, Ereğli'ye sahip çıkın. Ereğli gelişsin, gelişsin. Erdemir gelişsin, yatırım yapsın, işte Ereğli organize sanayi, ikinci organize sanayi açılsın. Ya birinci organize sanayinin yolunu yapamamışsın sen ya. Ereğli şu anda rezillik içerisinde. Kaldırımlarda yürünmüyor, caddelerinde araç gidecek durum yok. 2007-2008'de benim döktüğüm asfaltla duruyoruz arkadaşlar. Demek ki burada yönetim zafiyeti var. Birilerinin adamı değil, Ereğlilerin adamı olacak insan istiyoruz biz Ereğli'de. Burada özel endüstri bölgesi olmayacağını hepimiz biliyoruz. Ama kimse sesini çıkartmıyor.